Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'a gelen yepyeni güncellemeyle karşınızdayım. Ne demiştim sizlere? Sloan sıkışacak. Müdürlük mağarası, kale ve Loot Lake bölgesi kalacak demiştim. Ve size ne demiştim ben? Ya on yedi Mayıs ya on dokuz Mayıs'ta, çünkü ya salı ya perşembe geliyordu. Event'le ilgili bir şey gelebilir. Ve en son Sloan sıkışacak. Yedililer her yeri kardeşlerim kendi himayesine geçirdi. Sıkışan bir kişiyi düşünün. Karşısında büyük bir güç var. Son kalan çareyi kullanacak demiştik. Ve şu anda dediklerimiz bir bir çıkıyor. Evet, haritada büyük bir değişiklik var. Chapter bire geri dönüşü sembolize ediyor kardeşlerim bu. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakın yolda da bir değişim var. Ve yakında haftaya Daily Bugle'da büyük bir değişim göreceğiz. Ve müdürlük mağarası, kale, Loot Lake'i de içine alan bir yeri görüyoruz. Ve Sloan, yani Ceno tarafı, gizemli örgüt tarafı bir adım daha attı. Kıyamet cihazının geleceğini diyorduk. Fortnite severler, beğenilerinizi bekliyorum. Şu an herkes bir beğeni butonuna bassın. Herkes bir beğeni butonunu kırabilir mi? Efsanesin ve şimdi oyuna gireceğiz. Savaş laboratuvarına bakacağız. Eğik evleri de içerisine alan ve kalenin karşısına yepyeni bir yer geldi. İsmini hiç bilmiyorum. Gireceğim ve şimdi göreceğim. İçerik mağazasından bizleri desteklemeyi unutmuyorsunuz kardeşlerim. Instagram üzerinden bizleri etiketleyerek Oyun Fatih'i kodunu yazarak kabul ediyorsunuz. Ve hak klanımızı kurduk. Burada ne gibi avantajlarınız olacak? Discord'da alım yapacağız ve hep birlikte göreceğiz. Savaş laboratuvarına hızlıca girmek istiyorum. Çünkü yeni mekan geldi. E, beğeni sayımız ne kadar fazla olursa kardeşlerim üç bin beğeniden sonra hemen gameplay videosunu da Paradox ve ekiple birlikte atacağız. Yeni yere gameplay ile olarak gideceğiz. Ve Twitch'te büyük canlı yayınımızı kaçırmıyorsunuz. YouTube üzerinde de canlı yayın yapacağız ama e, büyük ihtimalle event geliyor. Size iki tane tarih söylemiştim. Çok kritikti bu. on dokuz Mayıs tarihini vermiştik. Genellikle salı günü oluyor. Yani güncellemede ya salı ya perşembe oluyor. on yedi Mayıs'ta demiştik ve şu anda Fortnite bizlere yenilikleri getirmeye başladı. Bakalım Fortnite'da neler olacak? Hep birlikte bu tadı yakalayacağız. Ama Chapter birin havasını bize tamamıyla Fortnite gösteriyor. İşte bu. Haritada yepyeni bir yer görüyoruz ve farklı bir yer. Fortnite, tebrik ediyorum. Senden bunu istiyoruz işte. Chapter birde de hep yeni yeni yerler girdi ve bir kule görüyoruz ki Midas sezonuna, Biro sezonuna bir atıfta bulunulacak gizemli örgütün yaptığı yer. Şu an çok heyecanlıyız. Bakalım yeni yerde neler var. Kanka devamını istiyor mu teorinin? E bas beğeni butonuna baba be. Babacım on sekiz bin yirmi bin izleniyoruz. Allah aşkına beş yüz kere. Arkadaşlar birazcık sesinizi çıkartın ya. Bak troller habire mesaj atıyor, bir şeyler diyor. Baba siz sesinizi duyuracaksınız. Haydi. Şu anda Fortnite'a inanılmaz bir geri dönüş yaptım. Ve yaz ayında muhteşem olacağını düşünüyorum kardeşim. Bir kule görüyorum şu an. Ee, ismini çok merak ettim. Mekanın ismi çok merak ettim. Ve şu an tam Loot Lake'in olduğu yerde. Star Wars duruyor mu? Savaş laboratuvarında gözükmüyordu herhalde o. Dönelim abi dön. Oo, mekana bak. İşte bu ya. Farklılıklar. Fortnite, senden bunu istiyoruz biz. Şu an Fortnite Chapter'da Chapter ikiye göre bile en iyi sezonlarından birini geçiriyor. Trambolin mantığı da yapmışlar. Abicim buranın ismi ne?
Vallahi geldik. Dur bakalım, kıyamet cihazının falan olduğu söylendi. Hep birlikte şimdi göreceğiz, bakacağız. Yeni bir mekan çok güzel olmuş. Yine bir Apex mantığı. Farkındaysanız yeni gelen dinamiklerde de daha çok hıza dayalı e, bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ne var abi burada? Bazı sesler geliyor. Hep birlikte bir bakalım. Mekan çok güzel. Çok güzel. Gizemli örgütün mekanı burası. Kırılıyor mu? Kırılmıyor. Event'in geri sayacın geleceği yer belli oldu arkadaşlar o zaman. Ne diyorsunuz? Geri sayacın geleceği yer belli oldu. Bir dakika. Turuncu bir simge görüyorum şu an. Hani ilk defa hiç çalışmadım teorime. İlk bakış yapıyorum. Evet. Arkadaşlar bu neyin rengi? Bu neyin rengi? Kıyamet cihazı. Kıyamet cihazının rengi kardeşlerim turuncu. Kıyamet cihazının rengini görüyoruz ve bayağı beni bir havaya attı. Arkadaşlar üç D event hayırlı uğurlu olsun size demiştim. Ve şu anda demiştik ya geri sayaç nereye gelebilir? Loot Lake'e ya da müdürlük mağarasına geleceğini söylemiştim sizlere. Ama Loot Lake saçma olur demiştim. Niye? Sığ, hiçbir şey yok. Getirdiler. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi bir saniye E iki evlere de bir bakacağız. Çünkü orası da bir şey gözüküyordu. Bayağı bir farklılık var ve Sloan şu anda şu oldu kardeşlerim. Yedililer her yere aldığı için. Bakar mısınız arkadaşlar yedililere? Bak her yer yedililerde. Ve en son buraya sıkışıldı şu an. Ve Sloan'un bir şey yapması gerekiyordu. Ne yaptı? Kıyamet cihazının gücünü kullanacak kardeşlerim. Bakın bu çok önemli. Sesi dinleyelim. Hah. Jetpack. Üç boyutlu eventin sembolü. Bakın turuncu. Turuncu turuncu bir şeyler görüyoruz. Bunun ortasına bir şey gelebilir. Bu roket fırlayabilir. Buradan bir güç... Heh, karanlık olunca daha iyi görüyoruz. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunun üzerine geri sayaç hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeni sesler var. Fortnite Teori kanalına bakacağız. Başka bir şey var mı? Tüp gibi bir şey. Bürovari bir yer. Hatırlarsanız Midas sezonundaki F P P moduna geçtiğimiz şeyde farklı bir şeyler çıkmıştı. En son burası neydi kardeşlerim? Normal burada yürüyorduk ve kazıldı. Hala deprem e, etkisi geliyordu. Sesler geliyordu. Bakın o da bunun tezahürü. Bak görüyor musun? Bu. Mantığımız bu. Burayı deldi ve bunu gün yüzüne çıkarttı. Birazcık dinlemek istiyorum. Bakın şu sese kulak ver. Dalgalandırma sesi. Kıyamet cihazının sesi. Aynısı. İşte Sloan'un yeni sezona yaklaşırken ne demiştim sizlere? Hemen toparlayalım, dediklerimiz çıkmaya başladı. Sloan sıkıştı. Beni düşünün arkadaşlar. Karşımda yüz tane asker var. Ben tek kalmışım artık. Ne yaparım? yüz asker benim üstüme koşuyor. Düşman asker. Ben ne yaparım en sonunda? Elimde bir bomba vardır. Zaten öleceğim derim. Zaten gideceğim derim. Bam patlatır. Onlarla birlikte patlatırım.
Sloan da aynen böyle. Bakın her yer ele geçirildi. Sloan sıkıştı, artık son gücümü kullanayım diyecek ama kazanan taraf biraz gizemli örgüt olacak. Yoksa kontenti biter. Ben şu konuda çok heyecanlandım. Burayı hemen bitireceğim. Şu konuda çok çok heyecanlandım. Hemen bir tarayalım bakalım ne var ne yok. Bu bu kadar herhalde içeri girilecek bir yerin e, olmadığını düşünüyorum. Ve direkt farklı bir taraflara gideceğim. Burası çok çok farklı olmuş. Kıyamet cihazına bir atıf var. E, hep birlikte göreceğiz kardeşlerim neyin ne olduğunu. O yüzden Sloan, Sloan'a ait böyle bir yerin gelmesi gerekiyordu ve Daily Bugle'da yakın zamanda değişime uğrayacak. Yavaş yavaş üç boyutlu event hazırlıkları başladı. Çok çok heyecanlandık değil mi? Çok çok heyecanlandık. Bakar mısınız? Burada muhteşem bir görsel şölen izleyeceğiz bence. Ve şöyle de bir olay oldu. Bakın şurayı görüyor musunuz yolları? Yollara bak. Kıra kıra gidilmiş. Ve burada bakın şurası Alev Diyarı'nda da şimdi bir sonraki güncellemede de Alev Diyarı'nda bir şeyler olacak. İşte bu. Fortnite bu güncellemeden itibaren, bu chapter'dan itibaren geri gelmiştir arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Cidden geri gelmiştir. Şimdi neye bakacağız? Fortnite Teori e, Discord kanalımıza bakacağız. Orada nelerin olduğunu bir görelim. Bakalım takipçilerimiz ne paylaşmış, e, neler yapmışlar ama böyle bir yerin gelmesi bizleri inanın heyecanlandırdı. Sen buraya mı geldin? Bir dakika. Farklı bir slow mu bu? Kalede var mı acaba hala? Kalede hala olabilir. Bilemiyoruz ama Fortnite'ın tarzı çok fazla değişmeye başladı kardeşlerim. Çok çok fazla değişmeye başladı. Buranın ismi benim için çok çok önemli. Bir dakika, o ne? Arkadaşlar. Burası nereye tekabül ediyor? Eğik evler tarafı gidelim. Ha şeymiş, tamam, baktan gözükmemiş. Eğik evlerde bir değişiklik var mı? Şurada bir değişiklik var gibi sanki. Her yere bir bakalım. Muhteşem şeyler olacak kardeşlerim. Sizlere söylemiştim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen dönüyoruz. Normal bir maça giriyoruz. Hemen normal bir maça giriyoruz. Şimdi normal maça girerken hemen Fortnite Teori kanalımıza bakacağız. Fortnite Teori kanalından neler var? Bakalım. Hemen kardeşlerimiz burada neler demiş. Bakıyoruz, yakın zamanda yes demişler. Evet, şu anda müdürlük mağarasına gizli bir oda eklenmiş kardeşlerim. Bakın buradan açabiliyorsunuz ve burada bir masa var. Masada da Rift. Rift vari bir şey görüyorum kardeşlerim. Mavi ve kırık kırık o Rift parçaları. Bu ne? Yeni bir ses kaydı gelmiş. Kıyamet cihazı yakında patlama efekti verecek. Aynı Chapter iki sezon beşteki gibi demiş Serdar.
Öyle. Bakın. Event sızıntıları geldi. Kostümler çok. Aynen öyle bakın kardeşlerim işte. Sağ mekana bakın. Size ben bu çizimi bir buçuk hafta önce yapmıştım. Aynı eventte çarpıştırıcıymış ismi. Bir dakika, çarpıştırıcı. Ne olabilir? Güzel. Çarpıştırıcı, bak ismini de gördük. İsmini de gördük. Yepyeni şeyler olacak kardeşlerim. Ee, koşun server açıldı. Herkes bana yazmış zaten kardeşlerim yürüyün diye. Artık eventvari bir yere doğru gidiyoruz. Bu muhteşem bir detay olmuş. Bilginiz olsun. Evet şimdi ne diyorlar? Lobi. Aha oy çok iyi. Abi bu ne? Bizi mi trollüyorsun? Gözünü seveyim. Bizi mi trollüyorsun? Lobi. Yeni bir ses kaydından bahsediliyor kardeşlerim burada. Dediğim gibi şu anda ee, şu an Fortnite'a neler olacak değil mi? Aslında önemli olan konu bu. Fall Guys duyurusu da yapılmış ve biz kardeşlerim bakın Fortnite severler, haritada büyük değişiklikler var. Çarpıştırıcı Omega'nın gelişi tesadüf değildir. Bu kostümün gelişi tesadüf değil. Daily Bugle belalı basamaklarda şimdiki yer burası olacak. Fortnite eski mantığına geri dönmüştür kardeşlerim. Ve yeni sezonda da pompalılar vesaire bunları güzelleştirirse harika şeylerin olacağını ben düşünüyorum. Kıyamet cihazı mantığının gelmesi muhteşem olmuş ki oranın zaten turuncu oluşu bir kıyamet cihazına atıfta bulunuyor. Tam Loot Lake'e yapmamışlar ama ikisinin arasına yapmışlar. Size demiştim ki iki yere geri sayaç gelecek. Ya buraya ya buraya. Gelen yer belli gibi duruyor. Bu burada muhteşem bir gücü sembolize edecek. Trailer'da mı, fragmanda mı olur bilemem. Ama üç boyutlu event bence gelecek. Evet, şu an eklenmeliydi. Eklenmedi. yirmi iki Mayıs tarihi çok önemli kardeşlerim. yirmi iki Mayıs'ta geri sayaç eklenebilir. Ya menüye ya da bu kulenin üzerine. Ve Fortnite artık bize bunu yap. Çünkü yaza giriyoruz. Yaz ayı hype'lı bir aydır. Ve Fortnite muhteşem geri dönüşünü sembolize ediyor. Farkındaysanız buralarda da bir değişim var. Küplerin hareket ettiği bölgeler. Küplerin hareket ettiği bölgelerde deliciler geçmeye başladı. Bu ona bir atıf mı? Hatırlayın siz santralden küp çıkıyordu. Takla ta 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 geliyordu. Arkadaşlar biz bu sezon Chapter birde yaşanmış bütün her şeyi bu sezonda göreceğiz. Nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. Robot V C canavarı göreceğimizi düşünmüyorum. İlerleyen sezonlarda bunları göreceğiz. Content'ini bitirmemek adına burada bir üç boyutlu event göreceğiz. Belki Daily Bugle gene durur, onu diğer sezona bırakırlar. Ama Daily Bugle'da bir sonraki sezon değişiklik göreceğiz. Ama burası gene duracak. Alev diyarı olarak durabilir veyahut da robotun yavaş yavaş üretildiği bir mekan olarak durabilir. Fortnite harika yere gidiyor. Ee, güncelleme için bunu gösterdim. Bir sonraki videomuzu kardeşlerim hızlı istiyorsanız üç bin beğeni sayımız var artık. üç bin beğeni yapıyoruz hemen ve gameplay ile yeni yere atlayıp ekiple yargı dağıtıyoruz. Gelen her şeyi sizlere gösterdim. Yeni güncelleme ile birlikte diğer eski silahların geleceği, eski pumpların, klasik pump, Biliyorsunuz ve tak takın diye tabir ettiğimiz ee, şeyin de geleceği düşünülüyor. Muhteşem bir video oldu. Hepinizi çok seviyoruz ve yavaş yavaş heyecanlanma zamanına girdik. Oyun Fatih'i kanalında kardeşlerim bol bol içerik üreteceğim ama destekleriniz önemli. O yüzden beğenilerinizi ve yorum. Bak bir yorum yapın arkadaşlar, önerilenlere girelim. Kanalımız ihtar yedi. İhtara karşı olsun. Sıkıntı yok. İş ortaklığımız yok. Para kazanmıyoruz ama ben içerik üreticisiyim abi. Sıkıntı yok. Her şey para mı? O yüzden ben sevdiğim oyunu sizlere tekrardan çekmeye devam ediyorum. Adamsınız, harikasınız ve heyecanlanma vakti gelmiştir. Haydi ayağa kalkın Fortnite tayfası. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.